Memleketin al Engin abi. Pidelerden bir tüp de tepsi yaparsın.
Ayıp ediyorsun be abi ya. Ayıp senin, niye moralini bozuyorsun?
Al. Bir balık al karşılığında sana bir tane kasa. Ulan o barakan mı?
Abi sakın ufak balık koymayın bak. Küçük balıkları Memati koyma. Ha o balıkları sakın koyma. Öyle balıkları koyma kasaya. Tamam onlar onu al ha onu o bir tanesini al. Bak. Tamam oğlum o kadar da ufakları değil ya. Olur mu oğlum öyle ya? Sen balıkları dörtlü yap, üçlü yapma artık, dörtlü yap. Uğraşma üçlüye, dörtlü yap, üçlü yapma, dörtlü yap. Balık satıldı, dörtlü yap, iş bitti, iş bitti. En ufakları yemeklik eve, gerisi kasaya. Süper balığı bir tane bizi daha satmaz. Lan on beşe sattık, üç sattık, ikiye.